Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün Isparta'dayız. Yapı sektörünün öncülerinden yanımızda Nazmi Bey var. Programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz de hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi burada yapmış olduğumuz hizmetlerden tabii ki de bahsedeceğiz. Fakat ilk önce sizleri tanıyalım. Kaç yıldır bu sektörün içerisindeyiz? Nasıl başladı bu serüvenimiz?
Tabii ki. Ee, Esen Yapı bin dokuz yüz doksan yılında e, babam Ahmet Esen'in kurduğu bir şirket. Biz de ikinci kuşak temsilciler olarak şu an kardeşlerimle beraber Isparta'da, Isparta halkına ve çevre illere hizmet veren bir kuruluşuz. Büyük bir aileyiz. E, otuz üçüncü yılımızı yaşıyoruz. Ben Nazmi Esen, şu an, e, şirketin başındayım. Evliyim, iki çocuk sahibiyim. E, geniş bir kadroyla hizmet vermekteyiz Isparta'ya.
Çok teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için. Şimdi burada yapmış olduğumuz ürün ve ürün çeşitliliğini alalım sizden A'dan Z'ye.
Tabii. E, aslına bakarsanız biz Esen Yapı ailesi olarak bir inşaat başladığında temelde, e, o inşaata dahil oluyoruz. E, izolasyonuyla, sonrasında temiz su, pis su tesisat hatlarıyla, kalorifer tesisatıyla, seramiğiyle, duşakabiniyle, armatürüyle, mantolamasıyla, boyasıyla birçok kısmında varız. Bir şekilde aslına bakarsanız bizim sloganımız da bu, yapılarınıza değer katıyoruz diyoruz. Yapılarına değer katıyoruz insanların. Birçok, e, özel mekanda oluyoruz. Aslına bakarsanız gözle görülen birçok yerdeyiz. E, birçok ulusal markanın dağıtıcılığını yapıyoruz, bayiliğini yapıyoruz. Burada da bu markalarımızı en iyi şekilde mağazalarımızda sunuyoruz. Bunun hizmetini veriyoruz.
Peki bu sürecimiz nasıl ilerliyor? Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyim? İşte inşaat sektöründe de hizmetlerimiz var.
Evet.
Oldukça köklü bir yapıya sahibiz. Bundan zaten bahsettik. Bu süreçleri sizden A'dan Z'ye varana kadar öğrenebilir miyiz Nazmi Bey?
Tabii e, inşaat aşamasında projeden başlıyor bu iş. E, projeyi çizdikten sonra mimari tasarımı artık proje e, müellifleriyle birlikte e, tasarımları birlikte yerinde mağazalarımızda gezerek hep birlikte e, hayata geçirme tarafına geçiyoruz. İşte sonrasında uygulamasında da başında olmaya çalışıyoruz, yönlendiriyoruz. Teknik destekler veriyoruz, personelimizi gönderiyoruz, uygulamalı işler de yapıyoruz. Bu şekilde en doğru ve en güzel ürünü yapmaya çalışıyoruz.
Peki bu işin zorlukları nelerdir? Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz? Ne gibi riskleri vardır bu sektörün?
Yani şu an e, yapı sektöründeki bizim yaşadığımız zorluk şöyle bir şey. E, trend çok hızlı değişiyor. Yani bizim seramikte bugün uyguladığımız bir şey altı ay sonra, bir sene sonra işte hanımefendiler tarafından ya da kullanıcılar tarafından demode görülebiliyor. O yüzden biz de çok hızlı yenilenmek durumunda kalıyoruz. Çok fazla fuarları takip ediyoruz. Uluslararası fuarlara katılıyoruz. Yani mağazamızda aslına bakarsanız en güncel ürünlerle sürekli hizmet vermeye çalışıyoruz. Onun haricinde doğru ürünü doğru mekana sunduğunuzda çok da bir zorluğu yok işin gerçeği.
İşimizi kaliteli ve güvenilir bir şekilde yapıyoruz ki bu zamana kadar kariyer basamaklarını en güzel şekilde ilerleyebilmişiz.
Evet. Evet. Aynen öyle. Biz e, kendi içimizde de şöyle bir sözümüz var. Fark yarat, fark at. Biz işimizde fark yaratmaya çalışıyoruz. Hemşerilerimize, çevre illerimize bunun e, hizmet kalitesiyle beraber doğru ürünü, doğru kaliteli ürünü sunmaya devam ediyoruz. otuz üç senedir yaptığımız gibi bundan sonra da bunu yapmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgilerimiz için. Peki burada kaç kişilik ekip arkadaşlarıyla çalışıyoruz? Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Tabii ki şu an bünyemizde yirmi beş kişiyiz. yirmi beş kişilik bir aileyiz. İçimizde mimar arkadaşlarımız var. Sevkiyat bölümünden mağazadaki, satıştaki arkadaşlarımıza büyük bir aileyiz. Ee, çok sayıda araç filomuzla, e, Isparta'nın ve çevre illerinin her yerine her gün, e, sayısız sefer düzenliyoruz. En hızlı şekilde müşterilerimize malzemelerini teslim ediyoruz. Ee, yakın süreçte de nasip olursa inşallah bir mağaza daha, e, hizmete açacak ve orada da kadromuzu bir tık daha büyüteceğiz.
Şimdi Nazmi Bey, size şunu sormak istiyorum. Evet, kaliteli ve güvenilir bir şekilde işinizi zaten yapıyorsunuz. Buradan genç girişimcilere ne söylemek istersiniz?
Yani öncelikle inansınlar, e, inandıkları işi kovalasınlar. E, inandıktan sonra başarmak için zaten en büyük aşamayı almış olurlar. Ve doğru ürünler, doğru tercihler, doğru yatırımlar yapmaya çalışsınlar. Ve en önemlisi de istişare etsinler. Sektörü iyi analiz etsinler, e, pazarı iyi analiz etsinler. Sonrasında başarılı olacaklarına inanıyorum.
Peki Nazmi Bey, e, burada yapmış olduğumuz ürün ve ürün çeşitliliğini bahsettik tabii ki. Bundan önce size şunu sormak istiyorum. Bu sektörün önünü nasıl görüyoruz?
Yani inşaat sektörü her zaman Türkiye'de iyidir. Ee, önü kapanmaz. İnsanların konut ihtiyacı her geçen gün artmaya devam ediyor. Ülkemizde genç nüfus çok. E bu yüzden zaten konut her zaman ihtiyaç. O yüzden ben inşaat sektörüne yapılacak yatırımların sıkıntıya gireceğini tahmin etmiyorum. Dönemsel sıkıntılar olabiliyor belki ama e, kısa vadede en azından çözüme kavuşuyor. Ben inşaat sektörünün önünün açık olduğunu düşünüyorum.
Son olarak sosyal medya hesaplarımızın isimlerini alabilir miyiz sizlerden?
E, bizleri Esen Yapı olarak takip edebilirler. E, Instagram'da da Facebook'ta da hesaplarımız var. Oradan güncel fotoğraflarımızı, ürünlerimizi de görebilirler. Bu şekilde bizi takip edebilirler.
Programımıza konuk olduğunuz için ayrıyetten çok teşekkür ediyoruz. Son olarak söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Sizleri şehrimizde ağırladığımız için biz de çok mutluyuz. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Değerli seyircilerimiz, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.